Yayınlar diliyorum.
Ve Ali Çınar da sağ olun.
Stüdyodakilere de saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Ve Ali Çınar da şu anda Beyaz Saray'da. Hakan Bayrakçı da birazdan aramızda olacak. Şimdi Ali, Ali Çınar merhaba.
Merhaba Ahmet Hakan Bey, yayınlar diliyorum.
Yanlış söylemedim değil mi? Beyaz Saray'da mısın? Neredesin?
Aynen aynen Beyaz Saray'dayım şu anda.
Evet evet.
Biden bir iki üç saat sonra geliyor. Patrick'le de toplantısı var. New Jersey'de şu anda ama boş bura, şu anda burası ama birazdan kalabalık olacak Biden gelince.
Birazdan Biden gelecek. Artık Beyaz Saray'ı hemen tanıdım vallahi. Biraz böyle gözlüklerimin üstünden bakınca e, Beyaz Saray olduğunu anladım. Metin Özkan, anlıyoruz artık Beyaz Saray'ı.
Tabii.
Ya. Nerede?
<laughs>
<laughs>
Ben ısrarla e, Beyaz Ev diyorum.
Beyaz Ev mi diyorsun?
Beyaz Ev.
Ama e, Galatı meşhur, lügatı sahihten evladır diye bir eski söz vardır ya.
Evet.
Evet.
<laughs> Galatı meşhur olmuş.
Yani bütün dünya için Beyaz Ev, bizim için <laughs> Beyaz Saray.
Doğru. White House. Evet. Neyse, önemli değil. Ali Çınar, şey e, ya Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün çıktı. Ya bu on büyükelçi meselesiyle ilgili artık Türkiye kendi duruşunu sergileyince paniğe kapıldılar. Türkiye'nin nezaketini zaaf olarak görerek eski alışkanlıklarına yönelenler yaptıkları yanlışları kabullenmedikleri sürece cevaplarını alacaklardır. Türk yargısı kimseden talimat almaz, kimsenin emrine girmez. Ee, bizim amacımız kriz çıkarmak değil, Türkiye'nin onurunu, gururunu, haysiyetini korumak. Bugün büyükelçiliklerden yapılan açıklamayla yanlışlıklarından geri dönülmüştür. Ülkemizin bağımsızlığına saygı duymayan hiç kimsenin sıfatı ne olursa olsun bu ülkede barınamayacağını da ayrıca ifade etmek istiyorum. Yani Erdoğan diyor ki ben diyor bizim e, hassasiyetlerimize, bizim bağımsızlığımıza saygı duymayan, e, saygı duymadılar. Ona tepki gösterdim. Onlar da geri adım attılar ve böylece sorun çözüldü. Bundan sonra diyor bu büyükelçilerin e, buna uygun davranacağını düşünüyorum dedi ve böylece kriz bitmiş oldu, çözülmüş oldu. Yani bizim en azından Türkiye'den e, yaptı, yapabileceğimiz yorum bu, e, verilere bakarak. Amerika'dan nasıl yankılandı? Bize anlatabilir misin? Yani e, büyükelçilerin çıkışı, Erdoğan'ın onları istenmeyen adam ilan etme e, etmeyle ilgili sözleri, sonra büyükelçilerin attıkları geri adım ve Erdoğan'ın bu son sözlerin. Bu olay nasıl yorumlanıyor Amerika'da, Washington'da?
Şimdi Amerikan Dışişleri Bakanlığı Trump dönemi dahil Osman Kavala ve diğer e, kişiler ve kurumlar hakkında bilhassa insan hakları konusunda zaman zaman açıklamalar zaten yapıyordu. Yazılı, sözlü, hatta sosyal medya dahil olmak üzere. Ama tabii burada işin garibi e, Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde, yani bu benim kişisel tahminim. Bunu da aslında bugün yaptıkları ilk tweet ve daha sonra dokuz Büyükelçiliğin tweetiyle de gördük. Yani öncü olan Amerika olduğu görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, sosyal medya e, aracılığıyla dokuz ülkeyle beraber e, bu yaptığı e, tepki e, tabii ki e, geri tepti. Yani geri adım attı, bazıları hayır geri adım atmadı, işte yumuşama oldu, kriz önlendi. Herkes şimdi farklı şekilde yorumluyor ama bir şekilde on büyükelçilik e, yumuşama sinyali verdi. Yani krizin olmasını engellediler. Yani böyle bir açıklama yapmasalardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasından önce daha farklı konuşabilirdik şu anda. O nedenle benim konuştuğum emekli diplomatlar ilk etapta, e, yani Türkiye'de de görev yapmışları da katıyorum. E, ev sahibi olan Türkiye'nin e, görev yapan büyükelçiler, yani ev sahibi Türkiye olduğu gibi ev sahibi olarak da e, içeride bu açıklamayı yapmalarını yanlış olduğunu belirten Amerikalı diplomatlar var. Yani Washington D C'den
Ya şey mi diyorlar? Bir dakika Ali Çınar. Ee, ya bu e, senin konuştuğun emekli diplomatlar, ya bu büyükelçilerin böyle organize bir şekilde on büyükelçinin, Amerikan büyükelçisinin öncülüğünde tweet atması yanlıştı mı diyorlar?
yanlış, format olarak yanlıştı. Zaten Washington D C'den, bakanlıktan yapılıyor. Bence yapılmaya da devam edilecek açıkçası. Yani bu konu bitmiş değil. Ama burada şöyle bir ders alındı. Ee, en azından Türkiye'deki yabancı misyonlardan bu on ülkenin büyükelçisi sosyal medya yoluyla böyle ortak açıklamaların yanlış olduğunu e, bence anladılar gibi geliyor e, yaptıkları bugünkü açıklamayla beraber.
Ya, ya, yani bu fo, bir for, format format yanlışlığı mı yoksa e, ya biz bu e, yani bunların
Amerikan medyası